Kaçtan da kaçıyorsun sen?
Selamünaleyküm değerli takipçiler. Hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Ben de gayet iyiyim. Havada iki tane kuşumuz var. Uçuyor. Antrenmanlıyoruz. Bir önceki videomuzda arkadaşlar güvercinler soy takibinden bahsettik. Ben kullandığım yöntemi bahsettim. Ne kullanıyorduk arkadaşlar? Şöyle bir nüfus kayıt defterimiz vardı. Ve şu şekilde bileziklerimiz vardı. Renkli falan işte her neyse. Bunun yanı sıra plastik bilezik de kullanabiliriz arkadaşlar dedik. Tabii ki sizlerden gelen güzel sorulara da bir videoyla cevap verirsem daha güzel olacağını düşündüm. Şimdi biz tamam güzel kayıt ettik diyorsunuz. Bileziklerimizi yazdık. Evet yazdık. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi bileziklerimizi yazdık. Şimdi biz neyi belirledik? Oynayan kuşumuz olursa eğer uçurduğumuz kuşlardan şöyle örnekleyeyim size. Atıyorum bu dişimizi biz anne babasının bileziğini kaydetmiştik. Bu dişimizden biz yavru aldık. Bu dişimizden biz yavruyu uçurduk. Tabii ki bilezik numaralarını yine aynı şekilde bakın. Bu kuş 2,5 yaşında. Yine bilezik numaralarıyla takip ediyoruz. Neyi takip ediyoruz arkadaşlar? Yavruyu uçurduk. Bel kırmaya başladı. Takla çevirdi. Daha önce bunu izledik ya. Bel kırmaya çevirdi. Takla çevirdi. İşte bilmem ne. Taklayı fişeğe başladı. Şimdi hiç kuşumuz yok. Dışarıdan aldık varsayalım. Örnek diyelim. Bu kuşu uçurdum ben. Güzel oynadı. Hoşuma gitti. Fişekleri güzel bilmem ne. Ama ne yaptı bu kuşumuz? İşte 15 metre 10 takla. Taklaya boğulan bir dişimiz. İşte ne yaptık? Biz bunu gördük. Bunun yanı sıra erkeklerden uçurduk. Ne yaptık? Bir tane güzel bir erkek gördük. Arasında beğendik. Hoşumuza gitti. Ne yaptı o da? 20-25 metre 3 takla 4 takla ama güzel takla dönüyor. Omuzu güzel çalıştırıyor. Ha dedik ki tamam bu iki kuşu birbirine eşleyebiliriz. Bilezik numaraları var. Ne yaptık? Buna hemen bir erkek ayarlamamız lazımdı. O erkeği gördük ya arkadaşlar.
Hemen yine izlediğimiz erkekler arasından güzel takla dönmeyi bilen, güzel fişek tutan, yine bileziğini kaydettiğimiz ya da hiç bileziği olmayan kendimize ait bir erkeğimiz. Ne yaptık? Bunun ayağına bilezik taktık. Atıyorum bu şekilde siyah beyaz. Ona da siyah beyaz bilezik taktık. Altlarından gelen yavruyu merak ediyoruz. Neden? Şimdi birisi kısa dönüyor. Genelde öyle yapın arkadaşlar. Tavsiyem bol taklalı dişilere kanat çalıştırmasını bilen, güzel omuz çalıştıran erkeklere eşleyin. Altından iki takım yumurta alın. Yani 4 tane yavru alın. Bu yavruları ben genelde öyle yapıyorum. Sizler de öyle yaparsanız sonuca daha çabuk ulaşırsınız. 4 tane yavru aldınız mı arkadaşlar? Etrafınızda kuşçu arkadaşlarınız var mı? Var. Bir tane apartmanda uçurana verin. Bir tane bahçe içinde aralarda zor bir yerde uçurana verin. Ama kuş uçurmayı bilen birine verin. Bir tane iki taneyi de kendiniz uçurun. Şimdi burada ne anlayacağız arkadaşlar? A kümeste uçtu apartmanda. Güzel oynadı. Apartmanda uzun oynadı. Bak şimdi dikkat edeceğiz bunlara. Kafaya yazacağız. Bileziklerini de kaydettik bunları yazdık ya. İşte siyah beyaz bilezikli dişi erkekle işte siyah beyaz bilezikli takkalı dişiden aldığımız kuşlar, yavrular şimdi. Bunları da izledik. Oyun tarzını biliyoruz. Tamam mı? Şimdi ne yaptık? Ha, apartmanda uçan kuşumuz uzun oynadı. Güzel. Takla sayısı fena değil. Yerde uçurduk. O da ona yakın. Çok uzun değil. Yani o apartmanda uçan 25 metre oynadı. Yerde uçan 20 metre oynadı. Olabilir, doğal. Çünkü birisi batıyor çıkıyor. Birisi geçiyordum uğradım yapıyor. Ama burada neye dikkat edeceğiz arkadaşlar? Bu iki kuşun 4 yavrusunu aldık ya. Apartmanda uçan nasıl oynadı? Yerde uçan nasıl oynadı? Arkadaş da arada uçan nasıl oynadı? Dördünün ortalamasına bakacağız. 4 yavrunun sağ kalırsa ya da 3 yavrunun ya da 2 yavrunun ortalamasına bakacağız arkadaşlar. Eğer ortalaması bizim izlediğimiz anne babadan altına vermiş mi? Yani baba gibi omuz çalıştırabiliyor mu? Anne gibi bol taklası var mı? Baba yavruya fişek, kanat tutma, fişek mesafesini katmış mı anneye? Alttaki yavruya geçmiş mi bu? Bunlara bakacağız. Bunlar oldu mu? Ha tamam. O zaman şimdi ne yapacağız? Aralarından iyinin iyisine gideceğiz. Yavruları çaprazda vurabilirsiniz. Yumurta kardeşini de vurabilirsiniz birbirine. Genelde derler yani bir alt bir üst. Abi gerek yok. Yumurta çaprazda vurabilirsin. Çünkü gen oranı en yüksek çıkan yavru aynı yumurta kardeşi olandır. Bunu sakın unutmayın. Yani anne babanın genini yumurta kardeşleri birebir taşır. %60 ise %60'ını verir. %40 ise %40'ı da ikisinde de olur. Buna çok dikkat edin arkadaşlar. Aldığınız yavrularda. Baktınız bu yavrular da fena değil.
Tamam, ayırdınız. Ha, baktınız. Anneyle alakası yok. Baba gibi vermiş. Boş taklayla gidiyor. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Anneyi değiştireceğiz. Neden anneyi değiştireceğiz? Çünkü babanın geni ağır basmış. Takla az, fişek uzun. Ne yaptık? Anne vermemiş hiçbir şey. 10 tane takla dönen dişi neden altına yavru vermedi? Neden vermedi? Hemen ne yapacağız? Anneyi değiştireceğiz. Erkeğimizi sabitledik. Güzel. Erkek veriyor altına. Omuzu dönüyor. Güzel takla dönüyor. Omuza da basıyor. Güzel. Erkeğe sabitledik. Ne yaptık? Bir başka dişiye denedik. Tabi bu arada yavruları uçurduk. Anne baba belli. Kayıt ettik. Defterimizde yazıyor. Burada ne yaptık şimdi? Bu bize en büyük şey. Söz uçar yazı kalır. Ben niye video çekiyorum? Niye anı biriktiriyorum? Ben her zaman ne diyorum size? Ben bu kanalı anı biriktirmek için kafamda dursun diye kurdum bazı şeyler. Ne yaptık arkadaşlar şimdi? Dişiyi değiştireceğiz. Yine bol taklalı, yine mesafeli, güzel bir dişi. Bileziği var, uçurduk, seyrettik. Böyle bir dişi. Bu dişiye takıyoruz. Ne yapıyoruz şimdi? Geni ileriye götürmeye çalışıyoruz. Aynı şekilde bundan da yavru alacağız, uçuracağız. Renge önem vermeyin arkadaşlar. Oyun kuşunda renk benim için neredeyse en son plandadır. Bakın buna çok dikkat edin. Oyun kuşunda renk benim için en son plandadır. Siz belki boz dumanlı seviyorsunuz. Belki bozkirli, belki Arap, belki beyaz. Ama benim için kuş her zaman oyunuyla benim gözüme hitap etmeli. Rengiyle değil. Bana kuş havada sergilesin. Ne yaptık arkadaşlar? O yavrular istediğimiz gibi olmadı. İster arkadaşında bırak, uçursun, kan girsin ya da işte götürsün, daha amatör bir arkadaşımıza sahiplendirsin. O şekilde yap. Ama o kuşları ayır hemen. O kuşlardan daha yavru alma. Çünkü 4 yavru aldın. Artık yani %50 tutması lazımdı. %50 tutmadı. Ne yaptı? %70 baba soyunu vermiş. O zaman ne yapacağız? Dişiyi değiştireceğiz. Aldık dişimizi değiştirdik değil mi? Ne yaptık? Dişimizi değiştirdik. Gene aynı şekilde gözlemleyeceğiz. Bir takım yumurta kaydır. 5 gün 10 gün yatsın ilk yumurtasına kaydır. İkinci yumurtasını arkadaşlar kendine büyüttür. Ondan sonra ne yap? Uçur. Yine aynı şekilde uçur. Bakın bu şekilde yaptığınız zaman, ha şimdi siz diyeceksiniz ki abi sen hepsini arkadaşlarına da veriyor mu? Ben artık vermiyorum arkadaşlar. Çünkü ben neyin ne olduğunu biliyorum. Şimdi kuşu uçururken insanlar bazen hata yapıyor ya da işte sabırsızlıkla hareket ediyor. Sabırsız insan kuş sahibi olamaz. Bu iş sabır işi arkadaşlar. Bu iş sabır işi. Kuş geliyor ya da işte perdaha biniyor, serte giriyor. Çok aşırı serte giriyor. Yakınlarda binaların oluyor. Bir tanesini düşürüyorsun. Ondan sonra ya bu kuş başka yerlere atıyor, alışıyor. Sen o kuşu oraya sen kendin alıştırdın. Sertteki kuşu uçurmayı bileceksin. Bunlar da etken. Şimdi ne yaptık arkadaşlar? Dişimizi değiştirdik.
Gene yavru aldık. Gene uçurduk. Tabii bu her seferinde sizin 7-8 ayınıza mal oluyor. Bunu sakın unutmayın. Ekeliğinde de göreyim dersen 2 sene arkadaşlar. 2 sene bir çift kuşu bulmak, yani damızlığı bulmak 2 sene. O da yani oturmuş bir damızlık olmaz senin için. Bunu sakın unutma. Bunu sakın unutma. Yani şöyle söyleyeyim sana. Bakın bu kuş sarı bilezikli. Bu kuş yaklaşık 5 ya da 6 yaşında. En kötü. Anlatabildim mi? Sarı bilezik ben ne zamandır? 5-6 senedir kullanmıyorum. Şimdi ben bu bileziği, sarı bileziği kaydetmişim. Bu kuşu uçurmuşum. Bu kuşu arkadaşlarıma izletmişim. Bu kuşu arkadaşlarımdan yorum almışım. Bu kuşun üstünde çalışıyorum ben. Bu kuşun videoları da var benim kanalımda. Bu kuşun videoları da var kanalımda. Anlatabildim mi arkadaşlar? Şimdi ben bu kuşlarla kupa da almışım. Şöyle göstereyim. 2017'de almışım. Yani yaklaşık 3, 6-7 sene olmuş. Ve kupa da almışım. Bu kuş kendini kanıtlamış. Ama ben bu kuşu daha ileriye götürmek istiyorum. Ha, bu kuş en kötüsü ne yapar arkadaşlar? Kendine girdiğim için soyu ya çok taklaya biner yavru. O da damızlık yapabilirim. Hiç sıkıntı olmaz. Çünkü soyunu sopunu bildiğim kuş. Ama bu kuşta boş inme olmaz arkadaşlar. Çünkü geçmişe dönük ben geçmişini temiz getirmişim bu tarafa kadar. Bu kuşta boş inme olmaz. Bu kuşta işte atıyorum sağa sola düşme pek olmaz. Atıyorum bu kuşta işte kanadını patlatma, işte kanat elleme dediğimiz hani şuralarını patlatıyor böyle kanfiş. O olmaz. Çünkü ben bunu biliyorum. Ben bu soyu takip ediyorum. Deftere yazmamdaki amaç da bu. Uçurup gözlemleyerek siz de soy yapabilirsiniz. Ama bunda biraz da acımasız olacaksınız. Ya işte bu boş iniyor da altını dolduracak. Eğer kuş perdahlamadan böyle ayağını gere gere perdah verir böyle mesela iner ya. Tamam, doldurabilir. Ama nasıl doldurabilir biliyor musun? Doluyken boşaltıp tekrar doldurmaz. Boşken perdahlı veriyordur böyle. Perdahlı iniyordur ilk başlangıçlarda. O doldurabilir. Ama kuş ilk gelmiş, oynamış, yavru, sökmüş, canavar gibi perdah veriyor. 4 takla, 5 takla iniyor. Sıfırladı kendini. Yok abi, o kuş doldurmaz. Bunu sakın unutmayın. O kuş doldurmaz. Boş inme de arkadaşlar baba soyundan gelir, erkek soyundan gelir. Bunu da sakın unutmayın. Benden size bir dost tavsiyesi. Benim gözlemlerim, benim bugüne kadar yaşadıklarım bana bunu öğretti. Boş inen kuşun nesli babadan gelir. Erkek soyunu kaybet, değiştir yani. Erkekten gelen ne kadar kuş varsa çıkar. Dişiye başka bir erkek tak. O zaman dolu inen kuşu bulursun. Boş inen kuşu kaybetmiş olursun. Ne dedik arkadaşlar? Şimdi bu kuşlar belli. Şimdi bir de şu var.
Bir de aynı anne babadan sürekli yavru alıyorsanız bir de şuna dikkat edin. Bir de yavrular oynuyorsa fiziksel ve genetik özellikleri vardır. Örneğin iki tane kardeş yavrumuz. Bunlar benim cicibaş soyum. Yani parmaksız soyum. Bakın annede ayna kuyruk var. Yavruda var. Baba düz, yavru düz. Yani iki de 2 de 2 yapmış. Bir anne gibi bir baba gibi vermiş. Anlatabildim mi arkadaşlar? Bakın bir anne gibi bir baba gibi. Yani kuş altına ikisi birden güzel çalışıyor demektir. Oyun tarzı da anneye de babaya da benzese zaten ikisi de denedik. Deftere yazdık. O şekilde eşledik. Havada gördük. Eşledik. Ne yaptık? Anne ve babaya benzeyen yavrular aldık. Anlatabildim mi arkadaşlar? Yani bakın çifte çift bu yavru anne ve babaya benzeyen. Yine kafada işareti var. Yine kuyruğunda beyazı var. Yine 13 sene önceki nenesinin aynısı mesela. 13 sene önceki nenesinin aynısı. Bu kuşu kes, damızlık yap, koy, aynısı. Fizik, yapı, gaga, ayak, kuyruk, paça her şeyle aynı arkadaşlar. Yani 13 sene önceki nenesini verebiliyor. Nenesinin de annesi zaten fotokopi gibi aynısı. Bu arada üstümü de kirlettiler. Sağlık olsun artık, yapacak hiçbir şey yok. Yani dediğim gibi arkadaşlar soy takibini bu şekilde yapacağız. Nasıl yapacağız? Kısaca özetlersek önce kuşları uçuracağız. Hoşumuza giden kuşları özelliklerine göre takla özelliği, kanat tutuşu, fişek tutuşu, takla dönüşü bu özelliklerine göre eşleyeceğiz. Altlarından gelen yavruları bir başka kümeslerde de uçutturacağız. Ortak bir yere varacağız. Gideceğiz, izleyeceğiz. Apartmanda uçan yavrumuzu izleyeceğiz. Ne yapacağız? Ha, uzun gidiyor. Tamam. Taklası fena değil. Kanat sesi iyi. Yerde uçan kuşumuza bakacağız. Nasıl gidiyor? Şöyle gidiyor. Taklası fena değil. Oranlara bakacağız. Gerçek bir yani o iyi dediğimiz, yani normalde 20-25 metre fişek tutan, 6-7 takla dönen, güzel takla dönen, kanat sesi olan, taklalı yerine inen bir kuşa yakın kuşları ayıracağız. Birbirine yine eşleyebiliriz ya da çaprazlayabiliriz. Baktık olmadı, anneyi ya da babayı hangisi ağır bastıysa ağır basmayanı ekart edip yerine yeni eşleme yapabiliriz arkadaşlar. Yani olay kısaca bundan ibaret. Bu da ne demek oluyor? Aldığımız kuşları, yavruları takip edeceğiz. Soy dediğimiz bu. Acaba bu Ahmet'in yavrusu muydu, Mehmet'le eşlediğim yavru muydu demeyeceksin. Bilezik takmamızdaki amaç bu. Tabii ki şu anda ilk başlayan bu şekilde eş takip eden arkadaşlarımız %100 sonuç elde edecek mi? Edemeyecek. Ben de hala %100 sonuç elde edemiyorum.
Bakın %100 sonuç ben de elde edemiyorum. Çünkü bu kuş işi kromozomlarla alakalı. Geri geçmişe dönük yavrular verebiliyor. 5 kuşak, 6 kuşak geriden yavru verebiliyor. Junior yapma. Anlatabildim mi? 5-6 kuşaktan geriye verebiliyor. Ama neyi veriyor? Geride de iyisi varsa iyisini verir. Yani ben her zaman örnekliyorum arkadaşlar. Şimdi atıyorum bir terrier cinsi köpeğimizden kangal yavru elde edebilir miyiz? Edemeyiz. Ama bir kangaldan iri köpek elde edebiliriz. Amacımız iri köpek elde etmektense. Teriyerden iri köpek elde edemezsin. Elde etmek için o kadar çok uğraşman lazım ki buna ömür yetmez. Anlatabildim mi arkadaşlar? O yüzden ne yapıyoruz? Her zaman gözümüzle gördüğümüzü. Ahmet böyle dedi, Mehmet böyle dedi, bu kuş böyleymiş, 40 yıllık soymuş. Abi geç onu. Bak gözünle gör, kulağınla sesini duy, inişini minişini hesapla, yaz kitaba deftere. Ondan sonra soy takibine geç. Bak bu her zaman kalıcı bir şey. Söz uçar yazı kalır arkadaşlar. Yaz. Yaz bitti. 10 sene önceki kuşumu da yazmışımdır. 2 gün önceki kuşumu da yazmışımdır. En son sizinle beraber bilezikleri taktık. Yazmışımdır. Bu böyle arkadaşlar. Kime ne verdiysem takip etmişimdir. Bakın kime hangi kuşu gönderdiysem takip etmişimdir. Yazmışımdır. Almanya'ya işte bilmem ne Mustafa kardeşime şunu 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 gönderdim. Oradan gelecek sonuçlara bakarım. Belki bende çakışmadı ama orada çakıştı. Ki oldu bu. Sakat yavru, kör yavru vermiş. Ne yaptık? Hemen kardeşimize 2 tane daha erkek gönderdik. Yani kuşu takip edeceksin. Kuşu izleyeceksin. Ya ben bunlar hep oynuyor. Ha böyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Tamam oynuyordur. Ya işte sonuna doğru gevşetmeye başladıysa kuş. 15 tane fişek yaptı. Son 4 fişeğini bir takla yaptı. Neye yarar? Hayır abi. 15 fişek yaptıysa son 4 taklası 4 fişeğini de güzel yapacak. Videomuzu bilmiyorum kaç dakika oldu. Şöyle bakayım. Evet, uzun bir video olmuş yine arkadaşlar. Kusura bakmayın, kafanızı şişirdiysem özür dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Takipte kalın.